Allah yardımcınız olsun. Aman. Önemli olan ulaşmak yani. Ulaşamazsanız kimseye faydanız olmaz. Yollarda muhtemelen ekipman tedbirlerini hazırladınız.
Hazırladık başkanım.
Hava çok soğuk, Allah yardım.
Sağ olun başkanım.
Biraz
Tamam.
arkadan ekip ayarlıyoruz.
Tamam başkanım.
Hayırlı yolculuklar, Allah'a emanet olun. Tüm milletimize geçmiş olsun diyorum. Çok büyük bir deprem yaşadık. Şu an itibariyle Konya'dan arkadaşlarımız arama kurtarma öncelikli olmak üzere tüm hazırlıklarını yaparak yola çıktılar. Arkasından yemek tırlarımız ve iş makinalarımızı da göndermek için hazırlıklarımızı yaptık. Rabbim beterinden korusun. Tüm ülkemize geçmiş olsun inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Patlayacaktayız diye yazdın mı?
Ama seninki çok da adam da çok.
Olanını verelim. Şu an hepsi lazım yani.
Şey de çok yani.
Merkezden sıydır istesek yoktur. Hemen içeride.
Şaşalım.
Kapının girişi. Psikolojim yani bazılarının
Depremi ilk duyduğumuz andan itibaren Afet Koordinasyon Merkezimizde gerekli çalışmaları yürütüyoruz. İlk aşamada arama kurtarma ekiplerimizi koordine ederek hemen 6 civarında onları yola çıkarmıştık. Şu an itibariyle iş makinesi, yiyecek ve giyecek desteği konusunda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi ve merkez ilçelerimizden şu an itibariyle 68 araç, 146 personel yola çıkmış durumdalar. Ayrıca Afet Koordinasyon Merkezi tarafından yapılan bölüşümde Konya Hatay'la eşleştirildi. Hatay valimizle ve görevlendirilen vali yardımcımızla koordinasyonu sağlamış durumdayız. Oradaki istekleri karşılamakla ilgili süreci bir an önce yürütmek için tüm ekiplerimiz seferber olmuş durumda. Bir taraftan da Konya'daki ihtiyaçların karşılanmasıyla ilgili çalışmaları yürütüyoruz. Şu an itibariyle personelimiz Konevi yerleşkesinde kan bağışında bulunmaya başladılar. Ben tüm vatandaşlarımızdan da ihtiyaç halinde kullanılmak üzere kan bağışında bulunmaları için Kızılay'a başvurmalarını rica ediyorum. Bu süreci de hep birlikte yöneteceğiz. Tüm milletimize tekrar geçmiş olsun diyorum. Devletimiz güçlüdür. İnşallah bunun üstesinden de geleceğiz. Rabbim devletimize zeval vermesin. Tekrar geçmiş olsun.
Ben de tüm ülkemize geçmiş olsun diyorum. Şu anda sabah saatlerinden itibaren Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğinde ve koordinasyonunda Afet Koordinasyon Merkezimizde deprem bölgesiyle ilgili yardım çalışmalarını Merkez İlçe Belediye Başkanlarımız ve Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte yürütüyoruz.
Ekiplerimiz yola çıktılar, tüm ekipmanlarımız yola çıktı. Ben de tüm vatandaşlarımızdan Kızılay'ın duyurmuş olduğu kan bağışı kampanyasına katılım yapmalarını istirham ediyorum. Devletimiz büyük, devletimiz güçlü. Allah beterinden korusun. Birlik ve beraberliğimiz daim olduğu sürece bunun üstesinden de inşallah geleceğiz.
Sabahın ilk saatlerinde deprem olduğunu öğrenir öğrenmez henüz bununla ilgili bir organizasyon başlamadan önce tüm ekip ve ekipmanlarımızı bizden oluşacak taleplere göre hazırlamış bulunduk. Ve Büyükşehir Başkanımızın liderliğinde AKOM'da 4 belediyemiz hep birlikte hem personel hem ekip ekipman hem gıda desteğiyle alakalı ve elimizden gelebilecek buna kan da dahil olmak üzere bu işin içine dahil olmuş olduk. Sonrasında bakanlığımızın yönlendirmesiyle beraber Hatay görevlendirildi, bizimle ilişkilendirildi. Şu andaki bütün ekiplerimiz yola çıktı. Allah'ım bunları tekrar yaşatmasın. Çok büyük bir imtihan içindeyiz. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Ben hem geçmiş olsun diliyorum hem de kaybettiğimiz canlar için de rahmet diliyorum. Hep beraber Konya olarak her zaman olduğu gibi nerede bir yardıma ihtiyaç var, ekiplerimizle beraber oradayız inşallah.
1999 Gölcük depreminden sonra en şiddetli depremi yaşadık. Bütün ülkemize, Türkiye'mize, milletimize geçmiş olsun diyorum. İnşallah bu hasarı da hep birlikte, birlik beraberlik içerisinde atlatacağız. El ele birlikte mücadeleyi hep birlikte vereceğiz. Büyükşehir Belediye'mizin Afet Koordinasyon Merkezi'nde, Büyükşehir Belediye Başkanımızın riyasetinde 3 merkez ilçe birlikte toplandık ve depremle ilgili değerlendirmeleri birlikte yapıyoruz. Hatay'a yardım noktasında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bütün iş makinelerimizle, arazözlerimizle, seyyar VC'lerimizle, bütün ekipmanlarımızla, personelimizle deprem bölgesindeki ihtiyaçlar doğrultusunda oraya yardım noktasında göndermemiz gereken bütün ekipmanlarımızı yola çıkardık ve ihtiyaç oldukça da yol şartlarına göre bu ekipmanların gönderilmesine devam ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Depremde canlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Enkaz altında kalan vatandaşlarımızın kurtarılması için de inşallah en kısa sürede netice alırız diye dua ediyorum.